4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hey, on numara seviyiz de ondan. E zaten yaptığım her şey aşktan. Aldın aklımı bir kere başımdan. Kenafir gözüm. Meydan okuyayım sana buradan.
Ay. Ay resmen yeni bir soluk getirmiş challenge'a.
Sen şunun suratına bak, nasıl da yağ gibi eridi.
Yani.
Kızlar. Hadi biz de yapalım.
Yapalım da mümkünse manisiz olanından yapalım, olur mu?
Yani.
Nerede bizim tuvalet kağıdımız?
Tuvalette.
Başlayalım.
Ay! Ay! Acıdı mı canım?
Çok acıyor, çok acıyor şu an. Ay.
Kızım kapatsana.
Gökçe ne yapıyorsun? Kapatsana ya.
En az 2 milyon.
Yavaş yavaş, tamam mı? Rahat bırak bacaklarını, yavaş yavaş hadi.
Nasıl görünüyorum?
Çok güzelsin.
Tamam. Başlıyorum. İzleyin şimdi. Bir. <laughs> Bir dakika.
Tekrar kayda girdim şimdi, evet.
Keseriz biz onu ya. Şey yaparız. Şimdi yapacağım. 1, 2, 3. Ama ya.
Merhaba arkadaşlar. Tuvalet kağıdı nasıl sektirilir size onu göstereceğim şimdi. Dikkatli izleyin.
Oh!
Ay hala iyi misin?
Ne yapıyorsunuz siz?
Ay.
Bu nasıl bir israftır? Ne yapıyorsunuz? Neden evde tuvalet kağıdı kalmamış diyorum ben de ya.
Halacığım Ardiye'de vardı ha.
Ne yapıyorsunuz?
Hemen söylüyorum halacığım. Challenge.
Yalınç.
Boş İşler Müdürlüğü.
Halacığım ya ne yapalım, canımız çok sıkılıyor. Biz de böyle bir şey yaptık.
Ha. Sizin canınız mı sıkılıyor?
Çok sıkılı.
Çok mu sıkılıyor?
Çok sıkılı.
İyi o zaman gidelim.
Nereye?
Eğlenceye. Hadi gidelim.
Koş koş koş.
Kimsesiz çocuklar kurşun diye. Bütün ordu el ele. Kimsesiz çocuklar kurşun diye. Bütün ordu el ele.
Yaşlı kütük seçeriz, karşılıklı geçeriz, testereyle biçeriz, hop biçeriz. Lay lay
Kimsesiz çocuklar kurşun diye. Bütün ordu el ele. Güzel abim pamuk eller cebe görelim. Allah razı olsun abim, 1 lira nedir ya? Tipe bak, 1 lira attı ya. Güzel kardeşim at bakayım. At bakayım. Aa, pamuk eller cebe, Allah razı olsun abim
Uf, dinlenelim mi?
Nefes alamıyorum ya.
Dinlenelim mi?
Ne diyorsun anlamıyorum.
Diyorum ki dinlenelim mi?
Kardeşim açsana.
Ay nefes alamıyorum gerçekten. Ay çıkar şunu çıkar.
Kışın odun yanınca, alevler parlayınca, şarkı söyler oynarız hep oynarız. Baltalar elimizde, uzun ip belimizde.
Bak, kurt değilim ben, ablayım bak. Kurt değilim ben, gördün mü? Ablayım bak, kurt değilim.
Hayret bir şey ya.
Anne, kurt çocuğun kafasını koparmış anne. <laughs> Ay yazık çocuğa ya.
Evet ya, kıyamam.
Ay sen bana daha demin ne dedin? Ben hiçbir şey duymadım. Bör bör bağırdın.
Dinlenelim mi diyordum ya.
Ay evet dinlenelim hadi.
Hadi.
Hadi abim. Ablam, güzel abla. Allah razı olsun ablam. Allah razı olsun abla. Ay abim kusura bakma. Ay. Attım parayı bak ya. Kimsesiz çocuklara topluyoruz. At şöyle 5-10, 100 lira baktın. Helal ablam. Ablam hadi güzel ablam pamuk eller cebe. Kızlar. Kızlar nerede? Oh! Alo! Kızlar! Ne yapıyorsunuz ya? Oturmaya mı geldik ya buraya? Hadi kalkın para toplayın azıcık ya.
Ya hala ne olursun 5-10 dakika dinlenelim bari ya. Şu kostümlerin içinde nefes almak bile zor.
Ya Gökçe doğru söylüyor. İsilik olacağız burada.
Halayım biz niye para topluyoruz ki? Ordunun yarısı sizin değil mi ya? Ne kadar ihtiyacınız varsa çıkar ver oradan.
Laflara bak. Ya kızım ben zaten hayatım boyunca neyim var neyim yok. Aa, bu çocuklar için harcadım. Zaten bizim derdimiz sadece para toplamak değil ki. Bu çocuklara hatırlatmak, farkındalık yaratmak. Allah razı olsun kardeşim.
Al sana farkındalık alıcı.
Demek ki oturarak da para toplanabiliyormuş.
Allah Allah. Tembellikten ne saçmalayacağınızı şaşırdınız. Kızım kalkın hadi çalışak azıcık para toplayak hadi ya.
İyi günler.
İyi günler.
Hayırdır?
Hayır hayır.
Ne yapıyorsunuz burada?
Hayır işi yapıyoruz abi. Kimsesiz çocuklar için para topluyoruz. <laughs>
İzin belgenizi görebilir miyim lütfen?
He?
İzin belgenizi görebilir miyim?
Ne?
İzin belgeniz, izin.
İzin mi belgesi mi?
Öyle kafanıza göre para toplayamazsınız burada. Dilencilik yasak, bilmiyor musunuz?
Aa çok ayıp ama ha, ne dilenmesi?
Biz dilenci falan değiliz.
Bir şey söyleyeyim çok ayıp yani.
Ordu bizim, tamam kostümler kira ama ordunun yarısı bizim yani.
Onu karakolda anlatırsınız artık.
Yazıklar olsun.
Ben Hayır,
öyle bir şey görmedim. Dilenci falan değiliz biz. Ordunun yarısı sadece.
Kızlar. Kaçın!
Ya hiç mi utanmadınız ya? Ha, hiç mi utanmadınız? Ya zabıtadan kaçmak ne demek ya?
Vallahi bizim bir suçumuz yok Dedişko.
Yalan söylüyor babacığım, inanma.
<clears throat> Bikdetciğim, sana yemin ediyorum ki halam azmettirdi biz ya. İşte yüzü orada neredeymiş? Aa burada.
Ya Allah Allah. Sanki fenalık ettim. Yetimin öksüzün yüzü gülsün diye bir şeyler yapmaya çalıştım. Bir mevzu yaratmaya.
Tamam ya. Tamam ben bir şey mi diyeyim sana? He? Niye yaptın mı diyeyim ya? İyi bir şey yaptın. Tamam ben bunu anlayayım zaten. Ama zabıtadan kaçmak ne demek kızım ya? He? Oturup doğru dürüst halini anlatsana adamlara. Kaçmak ne demek ya? El aleme rezil ettiniz beni. Kimseye bakacak yüzüm kalmadı.
Ya Dedişkom çok özür dilerim. Keşke bunlara hiç uymasaydım. Yoksa biliyorsun yani beni. En aklı başında olan benim.
Dedişkocuğum, en aklı başında olan benim değil mi Big Dedişko? Anneanneciğim normalde ne olur konuşun ya, en aklı başında olan benim ya.
Ha, pardon da en aklı başında olan benim yani, kusura bakmayın şu an.
Bu doğru babacığım.
En azından ben Gökçe'den daha aklı başındayım. Bilen biliyor yani.
Aa, asıl beni bilen bilir. En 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 aklı başında, uslu, mükemmel ve harika olan evlat benim. Herkes tarafından da seviliyorum.
Tamam ya, bana torun ayrımı yaptırtmayın.
Babaanneş, sen söyle. En akıllımız, en uslumuz, en güzel gözlümüz, en tatlımız.
Güzel gözlü.
Hangimiz?
Vallahi kızlar kusura kalmayın. Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Madem öyle ben tek tek hepinize göstereyim kimin ne olduğunu. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kafaları suya sokma challenge yapacağız. Evet, soruları alalım.
Evet, kim daha akıllı? Peki kim daha uslu?
Ay çok iyi ya. Akıllı uslu diye ceza alıyor.
Evet ya, haksızlık bu.
Peki ya abicim, kim daha sinirli? Hayır ya. Ne alakası var?
Nasıl alakan yok? Bir daha o zaman.
Peki kim daha kavgacı?
Peki kim daha intrikacı?
Bir dakika, bir dakika. Hepsi.
Peki oğlum, kim daha hamarat?
Ama...
Kıyamam ya. Peki kim daha uykucu ha?
Kim daha süslü?
Anacığım bu da soru mu Allah aşkına ya?
Su yuttu galiba abi.
Peki bir dakika.
Sor kız sor.
Kim daha zeki?
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevdam Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ha bu soğuk suyunu içeriz sevdalıkta. İki can sığdırdım yüreğime, ağlarım derdime. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine. Deli dalgalar vurur yüreğime, gözyaşlarım yerine. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine. Gittiğin günden beri kalbimin acısına, dağlar derman olmadı yüreğimin yasına. Dikildim yer bura, çarpıyor kalbim sana. Ha bu Karadeniz ol, rüzgar değsin sana. Ha bu Karadeniz'in rüzgarı değsin sana. Ha bu Denizin rüzgarı değsin sana.
Ulan Şükrü.
Buyur emice.
Pişmiş mi?
Pişmiştir.
Evet, pişmiş.
Ulan ne pişmişi be? Bembeyaz duruyor, görmüyor musun et?
Pişmemiştir emice.
Pişmemiş tabii.
Ulan Şükrü.
Buyur emice.
Pişmiş mi?
Pişmiştir.
Ne pişmesi lan, pişmemiş. Sen de pişti deyip durma be. Bembeyaz duruyor işte. Çiğ çiğ mi yiyeceğiz bunu?
Tamam emice, pişmemiştir.
Ulan hani pişmişti?
Pişti emice.
Ne pişmesi lan? Pişmedi, pişmedi diyorum sana ya.
Hem pişti hem pişmedi.
Dikkat et bacım.
He?
Ay!
Ah.
Haydi. Ah. Aa, beni yakmak öyle o kadar kolay değil öküzcüğüm.
Ya ben senin 20 yıl yüreğini yakmışım, oyunda mı yakamayacağım?
Hey. Yaksan ne olur ula? Aa, kibrit de yanıyor ama sonu çöp oluyor ya.
Ay sesi ta buraya kadar geldi, ben böyle kapak görmedim.
Helal olsun vallahi Yıldız ablacığım.
Tamam kız tamam ha. Yalakalık yapmayın.
Gül sen gül. Son gülen iyi güler. At lan topu.
Oy.
Ha, tut tut tut. Tut kenafiri oluyor, kenafiri, kenafiri.
Ne diyorsun? Bana niye sataşıyorsun?
Ne?
Tut kız.
Can aldım, can aldım.
Can öldüm, can öldüm. Görmedik mi? At şunu.
Boş ver ya.
Can almış.
Ay, ay vuruldum. Ula öküz, azıcık yavaş olsana.
Öküz mü? Söyleyene bak, sanırsın İngiltere düşesi.
Uhey, diyene bak. Neyim eksikmiş? Neyim eksikmiş acaba? Kurban ol sen bana, kurban ol.
Olurum. Kurban da olurum. Kölen de olurum. Ne istiyorsan o olurum.
Vay!
Yürü be Kuzey abi!
Tamam ula tamam ha. Cıvımayın haydi. Doğru düzgün oynayın oyununuzu.
Devam, devam. Devam, ben Yıldız'ın yerine oynayacağım.
Haydi düşüyordum. Ne yapıyorsun ya? Saçma sapan hareket yapma yani. Ha bunlarla yakan top oynamışsın. Ha da cephede savaşmışsın yani. Olmaz, yürü.
Abart Sefer, abart yani.
Nahide kusura kalma da yani. Bunlarla müsaade edemem yani. Çocuğumu ben ateşe atamam. Baksana yani el bombası gibi top atıyorlar birbirlerine.
Hadi karar verin ama siz de. Sizi bekliyoruz.
Sus kız. Oynayın siz. Hayret bir şey. Olmaz öyle şey. Yürü.
Ya olur ya, ben evlat kuşumla kaliteli zaman geçireceğim. Oyun oynayacağım.
Atıcı ol o zaman, atıcı. Atıcıyı al.
Topu al.
Ha Ömer. Sen bittin kızım. Kenafir bitti.
Bir dakika, hayır hayır.
At at at. Abi onu vur.
Parmağını kırdım ha.